Selam, yeni vloguma hoş geldiniz. Yarın bayram, bugün akşama da iftara bir misafirimiz var. Serkan'ın dayısı gelecek. O bugün oruçlu. Biz de bugün tutamadığımız için onu yemeğe davet edip sevap kazanmak istedik. Bir de zaten öyle çok fazla insan da kalmadı İstanbul'da. Biz de dedik gel en azından beraber zaman geçiririz, yemek yeriz. Bizden de dışarıya çıkarız çayımızı kahvemizi hazırlayıp. Şimdi saat altıya geliyor. Yavaş yavaş aslında hazırlıklara başlayabilirim. Birazcık çökertme yapacağım. Yoğurt çorbası yapacağım. Hani havalar sıcak ya, o yüzden serinletici bir şeyler olsun dedik. Bol bol yoğurtlu şeyler yapıyoruz. Mantı istedim, mantı yapacağım. Bir de belki de haselbek yapacağım kendime. Çünkü benim canım onu istedi. Evet, çorba için, daha doğrusu misafirimize çorba için böyle bir yoğurt çorba yapacağım. E, buğdaydı, buğday ve nohutu haşladım. Daha doğrusu haşlanmıştı bunlar da dolaba kaldırmıştım. Onları çıkardım, buzları çözüldüm. Şimdi patateslerimi hazırladım.
E hadi, abi.
Şöyle haselbek için yelpaze şeklinde kestim. Şurada e, çökertme için patateslerimi şöyle incecik incecik doğradım. Yavaş yavaş artık hazırlıklara başlıyorum. Şimdi önce bunların pişmesi uzun süreceği için şu çöpstikleri kullandım bu sefer. Şimdi şunların hemen sosunu hazırlayıp direkt fırına vermem gerekiyor. Şimdi hemen şu hızlıca soslarını yapmam gerekiyor, koymam gerekiyor fırına. Aşkım fırının içindekileri çıkartıp şeyi alır mısın? İçindekileri alıp açar mısın fırını?
Ya ben yemeği ben yapsam daha iyi yani.
Bir fırın açtın be insafsız.
Ne kadar zor sen biliyor musun?
Hı.
Şey şu tel de mi kalmasın?
Tel kalsın, diğerini al sadece. Hemen köftelerimi de hazırladım. İçinde soğan, sarımsak, ekmek kurusu, yumurta sarısı, e, pul biber, karabiber, toz biber, kekik, kimyon ve kıyma var. Bunları da şimdi kızartacağım. Şunları hemen önce koymam lazım, patatesleri. Misafirimiz de geldi. Devam ediyorum. Ay, soframız hazır.
Oturuz diyorum.
Şurada haselbek duruyor. Şurada karpuz. Bunlar çökertme. Burada mantımız var. Burada da <laughs> misafirimiz var.
Ucu, ucundan göster misafirimizi.
<laughs> Şimdi zaten şuraya bir yere koyacağım. Şimdi ezanın okunmasını bekliyoruz. Selam. Bugün bayramın birinci günü. Biz kahvaltımızı ettik. Ee, üzerimi giyindim. Şimdi makyajımı yapacağım ama öncesinde beyciğimle bayramlaşıp bayram harçlığını almam lazım.
Ya.
İyi bayramlar.
Oo, iyi bayramlar canım benim.
<laughs>
Bayramlaşalım.
İban'ını at.
<laughs> Tamam.
İban'ını at. iki yüz kağıdı kaptın hadi.
Bu bayramda harçlıksız kalmadık. Yeni günden merhaba. Şimdi bugün bayramın ikinci günü. Dün akraba ziyaretlerini gezdik, bitirdik. Kimse bana <laughs> para vermedi. Yo, topladım. Annem verdi, nene verdi. <laughs> Çok da zaten evet eşim verdi.
Eşin verdi.
Çok da fazla zaten öyle bir ziyaret yapmadık. Anneme gittik. Kayınvalidemler tatildeydi, onları aradık. Ee, dedeme gittim ve neneye gittik. Başka da kimseye gitmedik zaten. Hani pandemiden dolayı insanlarla çok yakın olmadık. Nene falan çok yaşlı çünkü o yüzden uzaktan uzağa öpüştük biz <laughs> genelde. Ee, şimdi de işte bugün bayramın ikinci günü dedik şöyle bir hani ekmek arası sandviç yaptırabileceğimiz bir yer bulalım. Aslında şu kahvaltılık malzeme aldığımız bir yer var bizim, Bahadır diye. Oraya bir bakacağız ve Serkan'ın dayısını da alacağız şimdi.
Öf, baksana ne dolu be.
Çok kalabalık. Bugün İ E T T'ler falan bedavaymış da.
Allah.
Oo, sabahın köründe o kadar doluydu ki. Sabahın körü değil.
Sabah körü dediğin de on iki ya.
Evet ya, saat on iki ne bileyim yeni kalktık ya, ben sabahın körü zannettim. Şimdi işte kahvaltılık kilitledim.
Hadi kapıyı kilitledin mi Ece?
Şimdi işte bir kahvaltılık sandviç yaptırıp termosa çaylarımızı aldık. Bir böyle piknik tarzı bir işte kahvaltı yapacağız. Size zaten o Bahadır'ı daha öncesinde göstermiştim. Çok güzeldi. Yani hem çok çeşit kahvaltılık malzemesi var ve hem çok temizdi. Artık gideceğimiz yerlerde görüşürüz. Sizi şimdi şuraya koydum ama düşer misiniz? Düşmezsiniz herhalde. Çünkü Seko'cum çok nazik kullanıyor arabayı. Şimdi biz kahvaltımızı ettik bir güzelce. Cengo, kocacığım ve ben. <laughs> Ya bozma moralini, sildik gitti. <laughs> Hemen gidip bir kazı kazan oynayacağız şimdi.
Ne kızı kazan ya.
O zaman sayısal loto oynayacağız. on numara oynayacağız.
Haram.
Birini oynayacağız.
Haram bro.
Tamam, oynamayacağız. Tamam. Biz şimdi aklımızda birkaç tane aklımızda yoktu. Serkan aklımıza soktu tatlıcıyı. Ay çok titriyorsunuz.
Milletin midesi bulanacak.
Sekocum narin kullanmıyor.
Nasıl kullanıyor kardeşim? Yollar yol değil ki.
Evet. Şimdi biz tatlı yemeğe gidiyoruz. Bir tatlıcı var aklımızda. Sekocum aklımıza birden fazla tatlıcı var.
Bir değil birden fazla var.
Eğer açıksa bugün çünkü bayramın ikinci günü diye birçok yer kahvaltıcılar falan kapalıydı. Şimdi işte Cengo'yu bıraktık. Biz tatlı yemeğe gidiyoruz. Cengo affet. <laughs> Seni bıraktık gidiyoruz.
İyi de kendi gel.
Evet, kendisi kurban eti dağıtmaya gitti. Biz de işte şimdi bir bakalım. Düştük yollara. Eğer gittiğimiz yerleri çok beğenirsem size söylemem ki keşfedilmesin. Şeker yer misin?
Verirsen pembe yerim bir tek, başka yemem.
<laughs> Şu kocişim bana şu Haribo'nun şeylerinden almış, büyüklerden de. O da bayağı doluydu da bitirdim gerçi. Sözde bana aldı, yarısını da kendi yedi. Şimdi sahil yolundan gitmeye çalışıyoruz. Biraz önce bir trafik vardı. Bir trafik vardı. Aklımız durdu. Şimdi işte
Millet denize giriyor ya, göstersene.
burada şöyle denize giriyorlar. Burası şey, İstanbul'un en güzide plajlarından <laughs> birisi Menekşe plajı. Öyle işte ya, şimdi gidiyoruz yavaş yavaş. Aklımıza şimdi yeni bir yer daha geldi. Ya Bebek tarafında waffle yiyeceğiz. Ya Kadıköy'de churros yiyeceğiz. Ya da çok güzel değişik bir tatlı var bir de böyle pamuk şekerli falan. Ya da oraya gideceğiz. Ya da önce Kadıköy'e gidip dönüşte <laughs> Beşiktaş oraya waffle'ı da yiyeceğiz.
Evet, o zaten katliam.
Hepsi olabilir bizim için şu an. Ay, insana lafın üzerine az önce Cengo Cengo dedik, aradı. Ama biz kaçtık tabii. <laughs> Şimdi Florya'dayız dedik. Bakalım şimdi gidiyoruz. Cengo'cum sen bu videoyu izlersen, izlediğinde çok geç olacak. Lütfen kusura bakma. Kısalım da telif yemeyelim. Şimdi nereden geçiyorduk? Avrasya'ya girdik.
Avrasya, evet.
Ağlayacağım <laughs> sinirden.
elli milyon para.
elli lira para bayıldık buraya. Ya ne kadar zor Türkiye'de yaşamak. Dur şöyle çevireyim. Birazcık da kendimi göstereyim önce ben. Tam biraz önce şey konuşuyorduk. Biraz siyasi değil aslında konuşacağımız şey. Değil mi? Siyasi sayılmaz. Yani şimdi hani insanlar zor bela bir araba alıyor. Tamam, arabayı aldınız. Ama şimdi bunun içine benzin koymanız lazım. Benzin olmuş kaç lira? E hadi onu da doldurdunuz. Ama şimdi bir de bir yerden bir yere gitmek için kullandığınız yola para veriyorsunuz ya. Böyle resmen şu fiyatı gösteren şeyle göz göze geldik böyle elli lira. Yani Türkiye'de yaşamak çok zor. <laughs> Ya işte. Şimdi dedik Avrasya'dan geçelim çünkü diğer yol bir saat yirmi iki dakika mı gösteriyordu?
Evet, bu sadece gün bak ya. Bir saat fazladan gidecek.
Bu yirmi dakika, evet, bir saat fazladan gösteriyordu. Ki zaten aynen benzinle falan aynıya geliyor.
Zaten benzin parası aynı şey de.
Bir de dur kalk dur kalk, benim midem yolda çok bulanıyor. Dedik en azından buradan gidelim ama gitmez olaydı. Kafamı nerelere vurayım. Benim morali sıfır sıfır sıfır. Özellikle yemek istediğimiz yer kapalı.
Bayramın birinci ve ikinci günü. Ha niye kapatırsın ki ya? İnsanlar dışarıda gelmişler. Belki ne bileyim churros yiyecekler, bir şey yapacaklar ya niye kapattın? Şimdi diğer mekanı zorlamaya <laughs> gidiyoruz.
Dayı.
Osmanlı'nın Viyana kapısını zorladığı gibi zorlayacağız kapıları, yemin ediyorum ya. Artık bir bakalım. Zaten hazır gelmişiz. Kadıköy'ü de seviyoruz. Geceye kadar gezer. Ondan sonra yollar biraz daha sakinleşince basar gideriz artık. Bir bakalım şimdi şu aşağı sahildeki şeye bakacağız. Otoparka. Oraya da bırakır.
Kızım çekil be ya.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oraya da bırakır. Ondan sonra fellik fellik gezeriz sokaklarda. Buharlaşacağız diye klimayı kökledik. Arabanın içinde sokak sokak geziyoruz valla. Şimdi bu The Churro'ya gitmeyi düşünüyorduk ya, orası kapalıydı. Biz de rotamızı değiştirdik. Bu şeyden, sahilin oradan şurada Starbucks var. Starbucks'ın hemen karşısında şey vardı. Hmm, viyana kahvesi. Buraya gireceğiz. Buranın zaten şeyi San Sebastian'ı falan meşhurdu. Burada oturup bir San Sebastian, biraz daha limonata içeceğiz.
Dur. Dur. Olayı dinle. Diğer kadarını ne sanıyor?
Hmm.
Instagram yok, kredi kartı sayfası var. Tam evlenecek
More moments later.
Şimdi şöyle çiğ kebaba geldik ama evet. Şimdi başlangıç olarak lahmacun söyledik. Şimdi şunu bir yiyelim. Evet. Ezmeli kebap söyledik bir de. Şimdi bu da geldi. Yemeğe devam ediyoruz. Ama hep önüme geçiyorlar. Ne istiyorsun? Ha, peçete. Çok yoruldum bugün. Birazcık müziğin sesini kısalım. Şimdi yavaş yavaş artık eve gitmeye çalışıyorum. Gidebilirsek şayet. Çünkü haritalardan, şeyden, navigasyondan nereye baksak kıpkırmızı gösteriyor. Bugün Kadıköy bizi birazcık üzdü. Biraz değil, çok üzdü. Yani nereye gitmek istediysek ya kapalı ya yer yok ya da yani memnun kalmadık açıkçası. Şuraya koysam sizi durursunuz herhalde. Titrer mi onlar çok?
Evet. Yer alayım neyse. The Troll'a gittik. Kapalıydı. Ee, Beyoğlu çikolata yok. Kadıköy çikolatasına gidelim dedik. Kapalıydı. Canım sandviç çekti. Subway dedik. Buralarda zaten yakınlarda vardı. Oraya <laughs> gidelim dedik. E, orası da kapalıydı bayramın birinci ve ikinci günü. İşte Çia'ya gittik. Orada da yani beğenmedim açıkçası ya. Yani güzel değildi. Eti de güzel değildi. Lahmacunu da güzel değildi ve pahalıydı ya. Bilmiyorum yani. Bana mı öyle geliyor ama ya bir lahmacun ki içi böyle gıcır gıcır, o et kıyma değil bir de neydi onun içi? Böyle sinirler vardı şöyle küçük küçük, yani on beş lira da etmezdi açıkçası. Şimdi gidiyoruz yavaş yavaş. Eğer yol üzerinde bir Starbucks falan görebilirsek durup alabileceğimiz bir soğuk kahve falan alıp yolumuza öyle devam edeceğiz. Yani bayramın birinci ve ikinci günü dışarıya çıkılmazmış. Onu anladık. Şimdi eğer gidebilirsek annemi alacağız arkadaşından, onu eve bırakacağız. Üzerimi değiştirmem lazım çünkü çay içerken üstüme döktüm. Oradan da artık herhalde eve gideriz ya. Biraz yoruldum. Çok yürüdük. Biraz fazla yürüdüm ben en azından. Çok fazla telefonu almadığım halde böyle çantamda duruyordu çünkü genelde. Şöyle dokuz bin sekiz yüz doksan yedi adım atmışım. Bunu da ben şey Help Steps'i indirdim. Oradan işte günlük attığım adımları bağışlayıp insanların işte böyle tekerlekli sandalye ihtiyacı olanlara falan böyle bağış yapıyorum. Onlar da en azından hedeflerine daha rahat ulaşıyorlar. Eğer yürümeyi seviyorsanız bence indirip adımlarınızı iyiliğe dönüştürebilirsiniz. Şimdi gidelim, biraz yoruldum ya. Birazcık sanırım koltuğu yatırıp yatacağım. Merhaba. Ay saçım biraz düğüm olmuş. Dün akşam eve geldik. Hiçbir şey yapamadık. Yani o kadar çok yorulmuşuz ki. Bizi daha doğrusu trafik yordu böyle. Dur kalk dur kalk dur kalk öldük yani böyle. Eve geldiğim zaman duş aldım, direkt yattım yani. Hiçbir şey yapmadık. Ee, şimdi de videoyu kapatmak için geldim aslında ben.
Hmm, dedim hani videoyu burada kapatayım. Hemen peşine yeni bir vlog başlatayım. Çünkü Serkan sabahın sekiz buçuğunda kaldırdı. Kalk hadi çabuk, işte gitmemiz gereken bir yer var diye. Artık akraba ziyareti mi, gezeceğimiz bir yer mi henüz bilmiyorum onu. Ama dün akşam zaten internetten bir şeylere bakıyordu. Herhalde görmek istediği bir iki bir yer vardı. Ya da benim görmek istediğim yerlerin rotasını çıkartıyordu. Ondan da henüz tam emin değilim. Biz yolda içmek için çay falan koyduk termosa. E, yolda da artık Starbucks'tan falan birer sandviç alıp yolumuza devam edeceğiz. O zaman ben videoyu burada kapatayım. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşça kalın.